Özlem e Sor bölümündeyiz. Hiçbir para konusu çözümsüz değildir. Siz sorun, ben cevaplarım. Bakalım ne sorularımız var bugün. Kenan Bey, merhaba Kenan Bey. Ben yatırımdan anlamıyorum. Arkadaşlarım al diyorlar, alıyorum, kaybediyorum. Bu durumu nasıl değiştiririm diyor Kenan Bey. Şimdi bir, ben anlamıyorum diye kendinizi bloke ederseniz anlamazsınız. Anlamayacak bir şey yok. Burada küçük adımlarla yavaş yavaş başlamak lazım. Hata yapacaksınız, öğreneceksiniz. Burada yüz lirayla başlayabilirsiniz, elli lirayla başlayabilirsiniz. Yeter ki başlayın ve düzenli olarak yatırım yapın. Yatırımın önemi arttı çünkü enflasyon da var. Ama temel yaptığımız bir hata şu: arkadaşlarım al diyorlar. Sakın arkadaşların al sat dediği şeylere girmeyin. Çünkü arkadaşlar size al derler, onlar alırlar, onlar satarlar, siz bilmezsiniz. Aman dikkat. Evet, bir sonraki soruya gelelim. Özgür Bey, merhabalar Özgür Bey. Geçen hafta yirmi sekiz bin lira kredi çektim. Notum bin dört yüz on iki idi. Birkaç gün sonra notum bin iki yüz altmış beşe düşmüş. Borçlarımı zamanında ödüyorum. Bu düşüş neden oldu diyor Özgür Bey. Kredi notu. Biliyorsunuz her kredi kullanan, kredi kartı kullanan ya da kefil olanların kredi notu var. Kredi notumuza da gözümüz gibi bakmamız lazım. Çünkü biz kredi çekmeye gittiğimizde bankaların baktığı temel konulardan biri. Tek o değil ama temel konulardan biri. Şimdi notu kredi çektikten sonra düşmüş Özgür Bey'in. Neden düştü diyor. Normal, çünkü sizin riskiniz arttı. Riskiniz arttığı için ve çeşitlendi. Yani artık siz daha fazla kredili birisiniz. Kredi kullanım oranınızı arttırdınız. O yüzden notunuz düşüyor ama siz düzenli ödemelerinizi yaparsanız notunuz yine eskisine gelir, hatta daha da fazla olur. Merak ettikleriniz bölümündeyiz. Bütçede temiz sayfa nasıl açılır? Sizlerden çok soru alıyorum bu konuda. Hemen hızlıca bir bütçe yapalım. Bir, geliri yazıyorsunuz. İki, birikim. Şimdi nasıl biriktirelim? Zaten her şey pahalandı diye olabilirsiniz ama hemen şöyle bir tüyo vereyim. Şimdi herkesin maaşına bir zam geliyor enflasyon oranında. Diyelim ki yüzde otuz altı zam aldınız. Diyelim ki beş bin lira maaşınız var, yüzde otuz altı zam aldınız, bin sekiz yüz lira eder. Ben de diyorum ki o bin sekiz yüz liranın elli lirasını bile yatırıma ayırsanız bir başlangıçtır. Yeter ki düzenli yatırım için elli lira yüz lira ayırmaya baş koyun ve karar verin. Bu fırsat bu fırsattır diyorum. Giderleri yazıyorsunuz. Hangi giderler? En büyükten başlıyorsunuz. Kira, ev kredisi, sonra gıda, fatura, ulaşım, sağlık, eğitim, kıyafet, tatil, ev eşyası, eğlence, kişisel bakım. E, hediyeler eğer çoksa hediyeyi de ayrı yapabilirsiniz. Bir de ben bütçe yaptırırken zaafı ayrı koymayı seviyorum. Çünkü her birimizin bir zaafı var. Her birimiz bir şeyi çok fazla ve sık alıyoruz. O sizin için her neyse onu ayrıca bütçelemeniz görmenize ve yüzleşmenize yardımcı olur. Çünkü benim bütçede ilk kestirdiğim yer zaaflar. Çünkü hepimiz zaaflara biraz dur diyebiliriz. Limitinizi koyun, bütçe limitinizi. Gerçekçi olun. Hayat bir sürü e, şartlar değişiyor. O yüzden gerçekçi olmak lazım, esnek olmak lazım. Artık şirketler bile, dünyanın büyük şirketleri bile yıllık yerine aylık bütçe yapmaya başladılar birçoğu.
Ve bütçe günü koyun kendinize. Örneğin deyin ki pazar akşamı saat yirmi bir otuzda çayı koyarız ve bütçemizi yaparız diye. Ee, dediğim gibi esnek olacaksınız. Bir de kredi kartınıza bakın. Son üç ayda nereye ne harcadınız? üç aylık sizin giderleriniz aslında nereye ne harcadığınızı bütçe olarak güzel gösterir. on saniye kuralını unutmayalım ve bütçemize uyduksa da bunu kutlayalım aylık olarak. Evet, yapacak çok iş var. O yüzden özellikle evli çiftler, karı koca bunu beraber bir aile aktivitesi haline getiriniz. Evet, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki haftaya kadar sağlık, sevgi ve parayla kalın.